Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yaklaşık 2,5-3 aydır video atmıyordum. Yani bunun sebebi zaten hani birçok sebebi var. Zaman kısıtlılığı en büyük sebebi bu zaten. Ama dediğim gibi elimden geldiğince ben gene videolar çekmeye çalışıyorum. Çalışacağım da. Şu anda hani gene tekrar ufak ufak bazı şeyleri çekmek istiyorum. Onun için de şimdi bu videoyla bir Bismillah deyip başlamak istedik. Biliyorsunuz ki ülke olarak da sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz hep beraber. Rabbim inşallah böyle sıkıntılı süreçler tekrardan yaşatmasın. Birçok kişi bu süreçten etkilendi. Çünkü Türkiye'nin yani yüzde yaklaşık kaç diyelim? Yani 11 tane il etkilendi bundan ki hani sadece 11 il depremden etkilendi. Ama diğer illere tabii bu akrabası olanı var veya işte millet olarak çok üzüldük buna. İnşallah Rabbim bir daha yaşatmasın. Zor zamanlar geçirdik hep beraber. İnşallah da hep beraber altından zaten kalkacağız bu zor zamanlarda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunla ilgili konuşacak olursak benim şimdi burada söylemek istediğim öncelikle ben zaten 2,5-3 aydır video çekmediğim için gerçekten çok fazla değişimler oldu. Herhalde ben en son video çektiğimde ben de tabii ki bu video çekmediğim süreçte oyuna böyle aşırı böyle vakit ayıramadım, açık söyleyeyim. Hani çok böyle oyuna girip deli gibi oynayamadım. Mümkün olduğunca işte KVK'mız var. KVK'ya girdim. Savaşma olayı falan yaptık. İşte kaynağı at günlük. Onları falan yapabildik. Aşırı böyle girip oynayamadım. Zaten ben hani video çekmediğimden beri de birçok değişiklik var. Şimdi ben bunu mesela tüm bir videoda tabii ki anlatamayacağım. Onun için hani videonun başında da sizden istediğim şu. Yani yorumlar kısmına en azından istenilen içerikleri böyle bir yazarsa herkes. Mesela biri der ki şunu şunu çekersen iyi olur. Bu der ki bunu bunu çekersen iyi olur. Ben en azından onlara göre ayrıntılı şekilde zaman buldukça elimden geldiğince sizlere videolar atmaya çalışacağım. Zaten biliyorsunuz ki Ramazan'a da az kaldı. Yani çok fazla bir şey kalmadı. Önümüz Ramazan. Ramazan'da da gene güzel videolarla en azından insanlara böyle bir içerik üretiriz. İzlerler. Yani istediğiniz içerikleri yazabilirsiniz yorumlar kısmında. Ben ona göre hani sıraya koyarım bir yoğunluk. Hani bir kısım mesela fazla bir şey istiyorsa onu çekerim. Daha sonra ya da hani eşit durumdaysa ben kendim yavaş yavaş çekmeye başlarım. Çünkü dediğim gibi konu çok. Yeni komutanlar var. Sistem olarak yani yeni komutanların şey sistemi değişti. Mesela gördüğünüz gibi Babür'dür. Yani Tarık bin Ziyad'la şey çekmiştim herhalde. En son ben tam ikisinin çıktığı vakit, yani çıkmamıştı bile belki de. Videomu çektim. Şu an onun üzerine Babür 3 tane komutan geldi. Heraklius, bir de Margaret. Mesela Margaret'ı bile daha açmadım. Onun heykelini almadım. O etkinlikleri bitiremedim. Düşünün yani. O kadar çok böyle şey yapamadım. Vakit ayıramadım. Ama oyun baktığımızda birçok yenilik getirdi. Yani 2,5-3 ayda, yaklaşık 2,5 ay diyelim, hatta 3 demeyelim. 2,5 ayda baya baya farklı içerikler getirdi. Şimdi bunlar üzerinden biraz yürüyelim. Ben şimdi bu videoda hem biraz giriş olsun hem de biraz böyle yüzeysel geçeyim diye yapıyorum bu videoyu. Dediğim gibi ayrıntılarını, mesela bu komutanların ayrıntılı videolarını biraz daha dediğim gibi ilerleyen süreçte yapacağız. Gene dediğimiz gibi komutanların şeyleri de geldi. Burada dizilim kısmında. Bunlardan da çok çok ayrıntılı bahsetmemiştik yani. Burada gördüğünüz gibi mesela benim güzel denk geldi 3.5 saldırı veren. Bir de şu mesela ezici diye bir <laughs> özellik geldi. Bu da şansıma nasıl geldi bilmiyorum ama %10 ihtimalle 3 saniye hedefin savunmasını %15 düşürür. Bekleme süresi 5 saniyede bir. Çok güzel bir özellik mesela. Hani böyle böyle yavaş yavaş diziyoruz. Ben tabii ki burada herhangi bir para yatırmadan şu anda bu tesisatları elde edebildim. Ve dediğim gibi çok çok aşırı aktif olma şeyim de yoktu. Ama mesela diyelim ki Nevski'ye bunları dizebildim. Şu an için bence güzel yani 8.2 sağlık veriyor. 1.8 savunması bir tık düşük kalıyor. 4.1 de saldırı veriyor. Stats bakımından biraz daha gelişebilir ama mesela şurada bir tane şu bana yazıtı yok mesela. Buna yazı eklenebilir. 2.2, 2.1, 1.8 zaten sırf şu Olimpiya koro şefi şansa bu çıktı. Bayağı da güzel çıktı. Daha diğerlerini mesela şu 1.6 veriyor. Sadece şu ezici olayı yüzünden kullanıyorum. Burada mesela 2.6 sağlık verdiği için kullanıyorum. Burada da 2 saldırı 1.8 sağlık verdiği kullanıyorum. Bunun bir de ekstradan 3.5 saldırı veriyor. Bayağı güzel ekstradan. Şu an için mesela Nebukadnezar'da yani okçuyum zaten. Çok böyle yani şey olarak fazla burası. Mesela ne veriyor? Kıta saldırısı %2.5, kıta saldırı hasarı normal hasar %1, 2.5 sağlık ve 2.5 savunma. Yani 2.5 saldırı, sağlık savunma şeklinde böyle bir şeylerim var. Güzel, bunlar güzel oturmuş. Ama stats bakımından çok kötü. Mesela şu alt kısım 4.1, 2.2 çıkmıyor yani. Ben okçuya pek denk getiremedim, bilmiyorum. Çıkartamadım. Bir de Guan piyadeye bakalım. Mesela şey o yüzden okçuya çok iyi çıkmadığı için Boudica'yı boş kare dişi diziliş şeklinde kullanıyorum. Mesela 3.5 savunma veren, kısa hasarın %1 veren, bir de statslarım daha iyi gene baktığınız gibi 4.4 saldırı, 5.7 savunma, 3.8 sağlık. Yani bu kare dizilimi yapmamın sebebi o mesela. Çünkü çıkmadı yani. Kama dizilimi çok zor çıkıyor. Bilmiyorum hani özellikle birçok kişi bunu kullandığı için herhalde 5 beceri hasarı verdiği için herhalde.
Gene Guan'da da 7-1 saldırı, 3.2 savunma, 5.6 şey gelmiş. Burada %30 ihtimalle hedefe doğrudan hasar verir. 100 beceri hasarı. Yani ufak bir şey de olsa. 2.5 sağlık, bir de saldırı 2.5 şeklinde. Böyle yani şimdilik para yatırmamıza rağmen bence iyi. Diğerlerinde de gene orta seviye, orta segment gidiyoruz. Şeyleri de göstereyim gene. Kim vardı? Burada şey dizmiştim ben. V dizisi bu hani şey kuruluyoruz ya, uzaktan vurma olayı. Bunu da statsları güzel gelmişti. 6.6 savunma, 3.4, 2.9. Burada 2.5 sağlık var. 2.5 saldırı var. Bir de şey var. Yani bunu kullanıyordum. Gene güzel yeni bir haber geldi. Bugün hani ben okudum maili. Gene dediğim gibi böyle yüzeysel hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Ayrıyetten tabii ki dediğim gibi isteklerin üzerine ayrıntılı video yaparız. Şimdi burada gördüğünüz gibi mesaj gelmiş. Yani ben bunu tabii ki bugün okudum. Bekliyorduk böyle bir şey ama gene gelmesi sevindirici. Neden? Eski oyuncular için Selahattin, Cengiz Han, Büyük İskender, Konstantin, Woodstock'lu, Edward diyelim direkt, Tomyris. Şimdi bu komutanlar zaten eski oyuncuların çoğunda fulldü mesela. Adam o zaman Selahattin diyelim ki oynuyordu. Selahattin hatta yani 5-5-1-5 bile oynanabiliyordu. 5-5-5-1 pardon. Yani onu bile fullüyordu insanlar. Cengiz Han'ı birçok insan o dönemde fulllemişti. Yani eski oyunu oynayan oyuncular Cengiz Han'ı fullerdi. Niye? Çok güçlüydü o ilk zamanları çıktığı zaman. Büyük İskender hala güçlü. Bence ilk çıktığı zaman bayağı güçlüydü. Fulldür çoğu eski oyuncuda. Konstantin gene fulldür çoğu oyuncuda. Çünkü garnizon olarak bir numaralı garnizondu zamanında. Edward gene aynı şekilde nük olarak en sağlam hasar vuran, mesela okçu oynayan bir oyuncu veya bir kıta okçu çıkıyorsa çoğunluğu Edward'ı fullüyordu o dönem. Tomyris zaten konuşmaya gerek yok. Ben hala öyle kullansam çok çok işlevsel bir komutan. Çünkü o zehir etkisi ve beceri hasarını fazla vurdurması Tomyris'i Tomyris yapıyor. Şimdi burada benim zaten Boudica'm vardı. Tomyris ve Edward'a güzel bir buff gelirse misal, bunlar da tekrardan metaya girerse kullanılabilir. Ama şimdi yeni bir şey getirmişler. Oradan da hani okuyanlar görmüştür. Yıldız, kutsal eserler yıldız seviyesi diye bir şey getirmişler. Tahminim şey olacak. Mesela şimdi 20 sağlık veriyor diye örnek veriyorum. Şimdi bunu ne yapacak? 5, 10, 15, 20, 25 şeklinde böyle hani yıldız seviyesi arttırarak aynı becerilerimizi nasıl arttırıyoruz? 5 seviyeye ulaştırıyoruz ya. Eserlerinde öyle yıldız seviyesi olacak diye düşünüyorum. Yani o şekilde yükselir. 5, 10, 15 gibi gider. Bu da tabii ki biraz daha neden yapıyorlar? Şimdi ilk çıkarttıkları müzeye çok hızlı erişti insanlar. Hani müzeleri hızlı kastı. Burada biraz daha zor kastırmak istiyor. Biraz daha uzun gitsin istiyor. Çünkü şimdi bu komutan serisi de bittiği zaman bir dahaki seriye gelecek komutanlar işte Ramses'tir bilmem hem daha güçlü komutanlar şey yapacak. O zaman da yeni çıkarttığı komutanlar biraz sıkıntıya girecek. Onun için biraz daha uzun gitmesini istiyor. Herhalde her sene de bir senede bir yapmayı düşünüyor oyun bunu. Hemen hızlı hızlı döndürmek istemiyor. Komutan geliş hızı da baktığımızda aslında bize şey demişlerdi bir ara da o havada kaldı herhalde. Yaklaşık 2,5 ayda komutan geldi. 2 ayda 2-3 ayda bir geliyordu zaten. Gene 2-3 ayda bir komutan gelecek. Bunu normalde demişlerdi ya 6 ay 7 ay demişlerdi. Öyle bir şey yalan oldu bence. Şimdi yeni bu genel komutanlarda biliyorsunuz ki yeni bir seri olarak geldi. Bu ne diye geçiyor Türkçe'de bizde? Mühendislik diye geldi ya. Bunlar zaten genelde stats olarak hep böyle mancınıklara, yani kuşatma birimlerine hasar verdiği için, bir de bu komutanlar kurulduğu zaman, yani o V şeklindeki şey kurduğunuz zaman beceri hasar kullanabiliyor. Diğer komutanlar kullanamıyor mesela. Bunlara özgü sadece. Beceri hasar kullanabiliyorlar. Mesela range hasarı verdiği zaman killleri sayıyor. <coughs> Yani kill alıp onu sizin direktmen statslarınıza ekliyor. Beceri hasarınıza da gene aynı. Yani bu komutanlar aslında şöyle diyeyim arkadaşlar. Kesinlikle çok krallığın kasacağını düşünüyorum. Yani ikisini kasıp böyle bu şu an zaten Babür'le Margaret var. Bu ikisini kasıp en azından bir kıta öyle kurulma yapıp, şimdi sonuçta uzaktan hani o savaş kargaşa içinde bir kıtanızı arkaya kuruyorsunuz. O kıta kill kasıyor ya. Hani kimse size vurmadı etmediği sürece <coughs> arkadan killinizi kasacaksınız. Beceri hasarınızı vuracaksınız gibi gibi. Yani o range atakla güzel güzel killlerinizi kasmanız demek oluyor bu. Yani bence bu ikiliyi herkes bir kıta, o 7 kıta çıkanlar için özellikle mükemmel bir ikili olacak. Çoğu kasacaktır diye düşünüyorum. Yani beleş kill kasacak yani. Hiç kontrol etmenize veya şey yapmanıza gerek yok. İyi bir yere mevzilendiğiniz zaman, yakalandığınız zaman da o bir o kadar zayiat vereceksiniz tabii ki. Önceden mesela mancınıkların bir kıymeti yoktu. Şimdi en azından şöyle baktığımızda en azından mancınıkların artık bir kıymeti var. Yani mesela benim şurada 500 küsür tane kalmış. Bunları mesela T5'e çevirip kullanabilirsin ileride. Daha çünkü bu komutanlar artacak. Belki insanlar bu komutanlara biraz daha yönelecek. Şimdi bunlar sonuçta ilk çıkan serileri, daha da güçlüleri ben geleceğini düşünüyorum. Yani zamanla daha güçlüleri gelecektir. Şimdi bunlar yeni geldi. Bunlardan sonrası da muhtemelen okçu gelir. Herhalde okçudaydı sıra. Benim şu an mesela biriktirdiğim heykel 500 diyelim düz hesap. 500 heykel ellemeyeceğim. Mesela aklımda aslında bir yandan şeytan dürtüyor. Ne yönden dürtüyor diyeceksiniz. Şurada gördüğünüz gibi Jeanne d'Arc var. Jeanne d'Arc'ı kas kas diye dürtüyor ama ben ellemeyeceğim arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim. Yani çünkü Jeanne d'Arc'ı da fulllemek şöyle istiyorum. Hani Nevski var zaten. Jeanne d'Arc'ı fulllediğinizde açık alanda çok güzel kill kasıyor. Yani o ilk becerisini iki kere falan vuruyor ya alanı. Güzel kill kasıyor gerçekten. Bu 2000-2000 arka arkaya vurduğu zaman <coughs> güzel killer çıkartıyor size alanda. O yüzden hani böyle bir içimde kas, yani kassam da zarar edeceğimi düşünmüyorum tabii ki ama şimdi yarın bir gün okçu mokçu gelirse de pişman olur muyuz bilmiyorum. Hani biz KVK'ya da bilmiyorum ne zaman hani girilir girilmez. Ramazan'da geliyor. Biz genelde hani Ramazanlarda da KVK'ya gireriz. Hani KVK'ya Ramazan'da girdiğimizde de Böyle hani savaşlar güzel oluyor. İnsanlar hani sahura kadar oturabiliyor. <laughs> Online olma süresi artıyor. Türk krallıklar için eğlenceli geçiyor KVK'lar. Onun için bilmiyorum yani KVK'larda durumuna göre belki bir ihtimal, çünkü daha sonuçta bu haber falan yeni geldi. 2 aydan önce ben tahminim 2 aydan önce yani Mayıs ayında falan anca duyurulur gelir falan yeni komutan. Mayıs ayına kadar herhalde tekrar bir miktar biriktiririz. Ki zaten şöyle de bir şey beni sevindirdi. Hani basmaya yönelmemin sebeplerinden biri de hani heykelleri Jeanne d'Arc'a. Tomyris falan bizde full zaten. Edward da full. <coughs> Bunlara bir de şimdi şey gelecek. Şimdi ben bunları zaten en azından biraz daha böyle kullanılabilir olursa sonuçta ben bu komutanları kullanmaya başlayacağım. İkisi birden veya Tomyris sadece kullanılabilir olursa Tomyris'i. Bu komutanlar şimdi ikilisini gene kullanmaya başladığım zaman ne olacak? Muhtemelen ben Edward Tomyris şeklinde gene kullanacağım kullanırsam. Ben 3. okçu kıtamı direktmen yani Ramses'te şeyi geri çekmek zorunda kalacağım. Zaten şurada Amonitore'yi. Zaten Nebukadnezar, Yiseong, Tomyris, Artemis vardı. Benim ikililerim. Yani şu an bence onlar güçlenirse ben tekrardan bir Edward Tomyris bakarız yani güçlenirlerse biraz daha kullanılır hale gelirse iş yapar, yapmaz değil. Şimdilik arkadaşlar bu şekilde oyun hani gelişmeye devam ediyor. Sürekli yenilikler geliyor. Hani şimdi benim aklıma gelen var, gelmeyen var. Şu etkinliği de biliyorsunuz, böyle bir etkinlik geldi. Bence bu etkinliği getirmenin sebebi <coughs> biraz da oyuncular böyle hani oyuna fazla girsin. Tahminim böyle oyuncular oyuna az giriyor. Hani oyunda bulunma sürelerini arttırmak. Çünkü hani böyle yok şu kadar barbar kes, yok bu kadar şey yap. Bazıları paralı görev falan. Böyle farklı farklı etkinlikler getirmeye çalışıyorlar. Yeni KVK şeylerini falan gösterdiler de onları bilmiyorum. Tam daha açıklamadılar herhalde. Yeni KVK sistemi gösterilecek. Bilmiyorum hani yeni KVK nasıl olur. Ama yani tabii ki bu kristal KVK'lar hala devam ediyor. Yani sonuçta yani şey kasan adam. Şimdi ben mesela bu kristal KVK'sı gelmeden önce mesela kendim adıma konuşayım. Mesela free to play bir oyuncu olarak daha fazla kill kasıyorduk tabii ki. Ama geldiği zaman bu para basan oyuncuların tabii ki üstünlüğü sayesinde ister istemez sizin bir anda performanslarınız geri düşüyor. Sizin hastaneniz daha hızlı oluyor para yatırmadığınız zaman KVK'larda. Hastane hızlı olduğu zaman savaştan çabuk düşüyorsun. <coughs> Mesela ben diyelim ki o zamanlar işte 1'e 6 alırken belki öyle kasıyorduk arkadaşlar. Yani ben mesela 1 milyon hastane veriyorsam 6 milyon kilo alıyordum. Şimdi ne yapıyorsun? 1 milyon hastane veriyorsun. 2 milyon kilo alıyorsun. Hadi biraz zorlarsan biraz daha şey yaparsan 3 milyon alıyorsun. Yani bazen birebir çıktığın oluyor. Ama ortalama genelde benim 1'e 2, 2,5, 3'e kadar çıkabiliyor şey değişimlerimiz. Çünkü hani ben nük komutanlarla oynadığım için Yani nük komutanlarının orada bir faydası var. Yani hasarı vuruyoruz. Güzel kill kasıyoruz. Yani onun açısından sıkıntımız yok. Komutan kombinlerim de güzel mesela. Ama ekipmanlar da idare ediyor. Yani yavaş yavaş artık ekipmanlarda kritik attırma şeyleri, süreçleri başlayacak. <coughs> Yani yeni şey de biliyorsunuz çıktı. Şimdi bu yeni sistemde biliyorsunuz şans biraz. Mesela şuradan bir bakalım. Ben genelde tesisatlarda bu arada konuşacak olsak ben mesela şey açıyorum. Genelde 3 komuta kama dizi şey yaptığım için mesela Guan, Nevski ve ne bunun olduğu o 3 kıta bunlar dizildi mi? Mesela bakalım ne gelmiş. Çok kötü. Buradan çıkanlar zaten hiç iyi çıkmıyor. Mavilerden. Hep böyle 0.6'lar. Bakın bir tane <coughs> efsanevi atmış. Onda da 2 şey sağlığı vermiş. En azından iki şeyi verseydi bir ihtimal güzel olurdu. Şimdi şuradan bakalım. Bundan ne atacak? Bunlar gene biraz daha iyi atıyor. Tüm hasara 1.1, süvari saldırısına 2.4. Yani baktığınızda şeye saldırı olarak kullanılabilir. Yani Nevski'nin tabii ki şeyini daha iyi bundan da. Bir ikinci bir kıta kullanıyorsan iş yapar. Yazıtı KVK'dan aldık. Bunları da takabildiğimiz takamadığımız şeyler var herhalde. Onlar zamanla öğreneceğiz. Ben dediğim gibi yani bir sürü şimdi şey çıktı. Daha onları ben hani incelemediğim bile var. Yavaş yavaş yani inceleyip inceleyip bunları tekrardan satıp geçeceğiz yani. Kullanabildiğimizde kullanacağız. Yani dizilim olarak hala daha biraz şans olduğu için mesela şu çok şans eseri güzel çıktı mesela. Biraz da şans içerikli olduğu için bunların mesela şeye çıkan mükemmel çıktı yani. <clears throat> Guan Yu'ya. Bunların ikisi arka arkaya çıktı bu arada şans eseri. Bastım, iki tane sandık vardı şey olan. Bir bastım bir bu çıktı. Bir bastım arkasından bu çıktı. Şaşırmıştım ki bunun toplamda verdiği 10 küsur stat veriyor yani. Bayağı güzel. Direkt 10 küsur demeyeyim, direkt 10, yaklaşık 10 veriyor. 9.9 ediyor herhalde. Direkt 10 diyelim. 10 stats veriyor yani. Bir tesis şeyle 10 stats alıyorum. Şimdi ben bunun gibi bir hepsini tamamlasam toplamda 40 stats sağlayacak bana. Artı yazıtlarını falan taktığın zaman inanılmaz büyük, büyük bir güç artışı demek. Yani biraz şansınız yaver giderse bunlardan baya baya yükselirsiniz. Ama mesela birçoğu da çok kötü çöp çıkıyor yani. Böyle artık altın toplama o bu bilmem ne. Biraz şans faktörü lazım. İsterseniz 100 kutu açın. 100 kutuda da çıkmayabilir yani güzel. Ama bir kutu açarsın şansına çıkabiliyor.
Evet arkadaşlar, videoyu da artık çok uzatmayayım. Hani uzun bir ara oldu. Ben konuşacak o kadar çok şey var. Yani hani birçok değişiklik var. Bunları tabii ki ayrıntılı şekilde ben hani çekmek istiyorum. Komutanlardan biraz bahsederiz. Ne bileyim bu ekipmanlardan biraz daha hani mantalite olarak bahsederiz. Neye ne kasmamız gerektiği. Hani insanların kafasında hep bu soru işaretleri oluyor zaten. Biraz daha yönlendirme açısından oyun bildiğimiz kadarıyla biz de sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Yorumlar kısmına inşallah yazarsanız ben oradan takip edeceğim. Ona göre ara ara o çekip çekip onların videosunu atacağız arkadaşlar. İnşallah hani böyle belli gün aralıklarla atmaya devam edebilirim. Zamanım olursa ben dediğim gibi yani ben zaten ne yapacaktım? İşte 2 haftada en azından 2-3 video 2-3 video şeklinde gene devam ettirmeyi düşünüyordum ama çok gerçekten sıkıntı olmuştu. Yapamadık. Ama umarım devam ettirebiliriz. Evet, videoyu beğendiyseniz gene beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yorumlar kısmında dediğim gibi fikirlerinizi ve önerilerinizi bahsederseniz sevinirim. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.